Lider değil, millet seçsin. Kılıçdaroğlu siyasi partiler yasasına ilişkin çalışma istedi. AKP ve MHP'nin üzerinde çalıştığı ve tartışmalara neden olan siyasi partiler yasası değişikliği ile ilgili hazırlık Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi toplantısında da görüşüldü. Güçlü demokrasi için milletin vekilini millet seçsin diyen Kılıçdaroğlu bu konuda yeni bir yasa teklifi çalışması yapılması talimatını verdi. Bu bekçiler çok özel. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen yasa ile bekçilere özel ve geniş bir dizi yetki sağlandı. Yeterli eğitim almadan zor ve silah kullanabilecek, elle arama yapabilecek. Gösteri ve yürüyüşlerde genel kolluk kuvvetleri gelene kadar önleyici tedbirleri alacak. Kişi ve araçları durdurabilecek, devriye gezecek, gerekli görürse konut sahibine önlem aldıracak. FETÖ itirafı. AKP'li başkan yardımcısının birbirine kırdırdık açıklaması istifa getirdi. AKP'li Emre Cemil Ayvalı, FETÖ'nün siyasi ayağına ilişkin çarpıcı ifadeler kullandı. AKP Tanıtım ve Medya Başkan Yardımcısı Ayvalı, geçmişteki AKP-FETÖ ilişkisine yönelik darbeci Kemalistlerle FETÖ'yü birbirine kırdırmak suretiyle yol aldık dedi. Ayvalı'nın sözleri üzerine sert tepkiler geldi. Ayvalı tepkiler üzerine istifa etti. Sosyal mesafeli lig başlıyor. Salgın nedeniyle ara verilen Süper Lig 87 gün sonra bu akşam oynanacak iki maçla başlıyor. Haftanın açılışı Fenerbahçe Kayserispor ve Göztepe Trabzonspor maçlarıyla yapılacak. Sağlık önlemleri altında gerçekleştirilecek müsabakalar seyircisiz oynanacak. Hakemler ile diyalog kurmak isteyen futbolcular hakemlerle aralarındaki sosyal mesafeye dikkat edecek. Millet borca sarıldı. Kredi alan yurttaş sayısı geçen yılın Nisan ayına göre 1,5 milyon arttı. Gelirleri düşen yurttaş çareyi kredi almakta buldu. Bireysel kredi kapsamında en dikkat çekici artış küçük hacimli ihtiyaç kredilerinde yaşandı. Bir ayda evini boyamak ya da benzer ihtiyaç için kredi alan kişi sayısı 903 bin kişi arttı. Toplam borçlu sayısı 32 milyon kişiyi aştı.